Sıfırdan bir manifest hesabı açıp manifest roleplay gruplarına girmeye çalışmıştım ama başaramamıştım. Ama bugün bunu kesinlikle başaracağım. Eğer sen de kanalıma abone olup like ve yorum bıraktıysan videoya başlayabiliriz. Bu video herhangi bir topluluğu aşağılamak ve insanların eğlencesini mahvetmek için yapılmamıştır. Amacım sadece bu gruplara dahil olup içeriden komik ve eğlenceli anlar çıkarmak. Yine aynı işlemleri tekrar yapacağım diyecektim ama inanılmaz üşengeç olduğum için eski hesaptan yazmaya devam edeceğim. İlk videoda kurduğum hesaba geçip yine önüme gelen bütün hesaplara yazmaya başladım. Ve şu anlık 20 kişiden sadece bir tanesi geri dönüş yaptı. Geçen videodaki Soyada'dan bir şekilde izin alarak grubuna sızmayı başardım. Ne oluyor lan kardeş? Hele hele minnoş minnoş minnoş. Oo.
Dargınsın. Dün sabah erken uyandım, gittim sana güller.
He, bu arada kaç yaşındasınız? Ayıptır sorması ama 11. Kanka Atlas değil ya. Ayrıca benim sınıf arkadaşım Alexo. Kürdistan. He asistan. He anladım.
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash money.
Abi bunları izleyeceğimi TikTok'ta Kürt şarkılarıyla çıkan tır editlerine
Ah maçıma sermestim, ez mestim ji dest vedini, kuştum kuştum ah şirini, ez mestim ji dest vedini, kuştum kuştum.
Lan burayı çoktan patlatmışlar. Ah siktir lan. Bacınızın amına koyayım sevgi, bacınızın amına koyayım, bacınızın amına koyayım. <laughs> Kaç tane yazıyoruz bu çocuklara ya. Boşalacağım. <laughs> Ananı sikeyim ya. Bakalım neler varmış. Sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi bizim Zeynep ve Sueda'dan başka herkesimiz boş biri olmak ister misin üye olarak? Ama ses kötü, benim sese göre bakılıyor diye biliyorum. Sorun değil. Hikayenin kalanını okuyup biraz daha beyin erimesi yaşamanızı istemiyorum. O yüzden hadi devam edelim. Gruba girip selam yazdım ve bekledim. Ve evet, saatlerce beklememe rağmen herhangi bir cevap alamadım. Ben de elimdeki diğer seçenekleri kullanmaya karar verdim. Ama önce Sueda'ya ve grubuna kendi tarzımla veda etme zamanı. <laughs> Dur, geliyor geliyor, dur. Dur gelecektir. <laughs> Hadi. Hadi. Gelsin. Hadi lan. Hadi.
Ay ay ay, ne oluyor ya? Kızlar, kameram açıldı. Ay.
<laughs> Şimdi başka bir manifest grubuna sızmayı deneyebilirim. Para gider gitmez ses kaydı istedi amına koyayım. Ananı sikeyim ya. Kaçma kovalamam senin gibisini çok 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 gördüm.
Yakışıyorduk, tam matchlik, sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptın. Giderek buna şaşırdım Geleceğinden parlak lipstick sürdüm, 0 gramsın yok kalsın. Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de, telefonun arka planında gelsen de olmaz. Yok yaparız, hiçbiri kesmez.
Ve evet, ses kaydını attıktan sonra neredeyse bir gün geçti ve hala mesajıma cevap vermedi. Yani özetle bugün onlarca kişiye mesaj atıp Manifest Roleplay gruplarına girmeye çalıştım. Ama bazıları ya kapandı, ya hiç bakmadı, ya da direkt mesajımı gördü ama cevap bile vermedi. Siz siz olun, benim gibi mal gibi uğraşmayın. Kendinize dikkat edin.